Merhabalar. Bugünkü videomuzda iki bilgisayarı bir monitörden kullanmak için ayarları yapacağız. Bu ayarları yapmak için çok eski ve geleneksel bir yöntem olan K V M Switch kullanacağız. Bizim kullandığımız switch'in bile son kullanma tarihi, daha doğrusu garanti, e, süresi iki bin on dörtte bitiyor. Yani o kadar eski bir, e, sistem. Ancak hala, e, iş gören, ihtiyacı karşılayan bir sistem. O yüzden, e, biz de bu videoda, e, size bunu anlatmaya çalışacağız. İsterseniz yakın çekimle tanıtımla başlayalım. Switch'imiz iki V G A giriş, bir çıkış olarak tasarlanmış. P C bir V G A, U S B güç kablosu ve normal U S B girişi. P C ikide de aynısı geçerli ve bir tane de çıkış. Ortak, e, klavye mouse kullanmak için de bir tane ortak giriş yapmışlar. Eski tip. Önce P C bir V G A kısmına V G A kablomuzu takıyoruz. Daha sonra P C iki kısmına, bu da Mac'e gelecek. E, MacBook'umuzda kullanacağımız, e, V G A kabloyu takıyoruz. Şimdi monitörümüzde kullanacağımız olan V G A kabloyu takıyoruz. O da buraya çıkış kısmına takılacak. Son olarak da switch'imizin ihtiyacı olan güç için bu, e, yazıcı, e, soketli U S B, e, kabloyu kullanacağız. E, bir tarafına takmamız yeterli olacaktır. E, isterseniz iki tarafına da takabilirsiniz. E, ben bir, bir tanesinde notebook, diğerinde, e, kasa bilgisayar kullanıyorum. Sanırım bir tanesi yetecek. Ben videoyu çekmeden önce denemiştim. Yeterli oldu. Yetmezse ilerleyen süreçte diğer tarafına da U S B takmak zorunda kalacağım. Ama şimdilik bir tane takıyorum. Gördüğünüz gibi ışık yandı. Bu şu an ikinci bilgisayarın monitöre verdiğini gösteriyor. Tuşa bastığımız takdirde bire geçiyor. Bu sefer de birinci bilgisayara. Ben bire kasayı, ikiye MacBook'u takacağım. Ee, kasayı çok az kullanıyorum. Yani günde bir kere on dakikalık açıyorum ihtiyacım için. Ee, ama ikinci bilgisayarda daha çok kullanacağım. ikide kalacak. Bir açtığım zaman da bire geçireceğim. İşim bitince tekrar ikiye geçireceğim. Ya bu her seferinde V G A'yı sök tak sök tak yapmak zorunda kalmayacağım. Bu, e, switch o işe yarıyor. E, ortak, e, klavye mouse için, e, bir aparat almadım. Kullanmayacağım. E, ancak bu benim işimi görecek. İsterseniz şimdi bilgisayarlara, e, yerini falan düzgün ayarlayalım. E, tamamen testimizi yapalım. Geçişleri düzgün yapıyor mu? Switch'imiz hala çalışıyor mu? Onları görelim ve videomuzu sonlandıralım. Evet, biz Mac'ten kullanacağımız için Thunderbolt'u V G A'ya çeviren bir aparat kullandık. V G A P C ikiye giriyor. Kasa P C bire, çıkışta monitöre gidiyor. Bu şekilde ben topladım. Ee, düzgün durması adına kanallarla. İki tarafa da U S B taktım. Tuşlarla da bir ve iki olarak geçiş yapabiliyorum. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Evet, şu an kasamız, MacBook'umuz ve mon-, monitörümüz açık. Şu an monitör kasadan görüntü alıyor. Tuşa basacağız bakalım. Evet, şu an Mac'e geçti. Tekrar tuşa basalım. Şimdi de kasaya geçiş yaptı. Evet, gördüğünüz gibi geleneksel yöntemler hala iş görüyor. K V M Switch kullanımı budur. İyi günler dilerim.